Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere frambuazlı cheesecake tarifi vereceğim. Cheesecake ile ilgili tüm püf noktalarını bu videomda sizlerle paylaşacağım. Öncelikle cheesecake için kalıbımızı hazırlayalım. Böyle kelepçeli kalıp kullanıyorum ben. Alt tabanına bir yağlı kağıt serdim ve kenar duvarlarını yapıştırması için yağ sürdüm. Bu şekilde yağlı kağıt yapıştırıyorum kenarlarına cheesecake'in güzel bir şekilde çıkarmamız için. Alt tabanındaki fazlalıkları da makasla kesiyoruz. Ve kalıbımızı suyun içerisine koyacağımız için kenarlardan içerisine su gelmesin diye alt tabanına folyo kağıt koyacağız. Bakın bu şekilde artı işareti şeklinde folyo kağıdını koyuyorum. Onun tam ortasına fırın kabımızı da yerleştirip böyle kenarlardan içe doğru büküyorum ve kalıbımızı hazır ediyoruz. Evet, kelepçeli kalıbım hazır. Artık cheesecake'imizin ilk aşamasını yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle sosumuz için hazırlığımızı yapalım. Böyle hazır marketlerde satılan frambuazlardan aldım. Dondurulmuş frambuaz. Ondan bir kase kadar kenara üzerine süslemesi için ayırıyorum. Kalanı kabımızın içerisine ilave ediyorum. Üzerine 5 yemek kaşığı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve 1 su bardağı suyumuzu da ilave edip şöyle güzelce karıştıralım ve 1 saat kadar buzdolabında bu şekilde dinlendirelim. Cheesecake'in alt tabanını hazırlanmaya geçelim. Ben burçak bisküvi kullandım arkadaşlar. Cheesecake için burçak bisküvi bence daha ideal bir bisküvi. İki paketin hepsini robottan geçirelim.
Bisküvilerin hepsini robottan geçirdim. Erittiğim 125 gram tereyağını da bunun üzerine döküp robottan bir iki kere bu şekilde geçiriyorum ve helva şeklini alıyor arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim kıvamını. Bakın bu şekilde oldu. Çok güzel bir kıvamı oldu. Evet, alt tabanımızı hazırlamak için hazırladığım bisküvili harcı kalıbımın içerisine döküyorum ve kaşığımın ters tarafıyla her tarafa eşit şekilde dağıtıp bastırarak yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde yapıyorum ve alt tabanımı hazır ediyorum. Alt tabanımız ve artık hazır. Buzdolabında bekletelim. Şimdi ise cheesecake'in en önemli kısmını yapmaya geçelim. 3 yumurtamızı çırpma kabımıza alıyoruz. Üzerine 600 gram labne, ben içim labne kullandım arkadaşlar. 180 gram yazıyor üzerinde. Ben 3 paket ve 4. paketten bir yemek kaşığı kadar daha aldım. Bu şekilde kullandım. Hepsini ilave ediyorum içerisine. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 1 paket sıvı kremamı ilave ediyorum. 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı dolusu buğday veya mısır nişastası fark etmez. 1 yemek kaşığı dolusu nişasta ilave ediyorum. Bir tane limonun kabuğunu rendeledim. Onu da içerisine ilave ediyorum. Cheesecake'e limon bence çok yakışıyor ve çok güzel oluyor. İlave edin mutlaka. Bir limonun suyunu da sıktım. Onu da içerisine ilave ettikten sonra mikserle pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Evet, cheesecake harcım hazır. Kalıbımızı hemen dolaptan çıkartıyoruz ve harcımızı içerisine ilave ediyorum.
Cheesecake'imizi pişirmemiz için şöyle yuvarlak fırın kabımın içerisine kelepçe kalıbımı yerleştiriyorum ve 2 santim kalınlığında su ilave ediyorum. Bu şekilde 200 derece fırında 30 dakika bu şekilde pişiriyorum ve 160 dereceye indirip 30 dakika daha pişiriyorum. Toplam 60 dakikada cheesecake'imizi pişiriyoruz. 60 dakikanın sonunda cheesecake'im pişti. Fırını kapatıyorum ve bu şekilde 1 saat soğuması için fırının içerisinde bekletiyorum. Şimdi biz sosumuzu hazırlayalım. 2 yemek kaşığı dolusu nişastamızı yarım çay bardağı suyla açıyorum. Buzdolabından kaldırdığımız harcı tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine açtığımız nişastayı ilave edip ocağın üzerinde koyulaşana kadar karıştırarak pişiriyorum. Ve frambuazlı sosumuz artık hazır. Frambuazın içerisinde küçük küçük taneler olduğu için ve bu beni rahatsız ettiği için ben böyle süzgeçten geçirdim ve daha pürüzsüz bir hal aldı. Siz isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Cheesecake'im fırında çok güzel soğudu. Şimdi sosumu içerisine, üzerine ilave edeceğim. Bu şekilde çok güzel gözüküyor ve bir gece buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Ben maalesef 4 saat sonra kesmek zorunda kaldım. Evdekiler sabretmedi maalesef. Ve 4 saat beklemesine rağmen çok güzel kıvamlı bir cheesecake'imiz oldu. Bir gece bekletirseniz daha güzel kıvamda oluyor arkadaşlar. Şöyle sizlere sunum için hazır ediyorum cheesecake'imi. Bakar mısınız bu güzelliğe? Çok güzel bir görüntü. Ve hemen dilimleyip sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum.
Evet, cheesecake'imin şöyle iç dokusunu sizlere yakından gösteriyorum. Şahane bir kıvamı oldu arkadaşlar. 4 saat beklemesine rağmen bir gece de bekletirseniz daha güzel oluyor. Bence böyle de çok güzel olmuştu. Ve gerçekten tam tutan bir tarif. Mutlaka deneyin. Ve denedikçe de bana yorum yaparsanız çok sevinirim. Artık dışarıdan pahalıya cheesecake almaya son. Evde istediğiniz zaman bu tarifle cheesecake yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.